Ne oynuyorsunuz sizler?
Öyle savaş.
Biz işte hep böyle yerlerde oynuyorduk. Köyde, Köprüköy'de. Sabah kalktı mı böyle bir yere uyanıyorduk biz.
Şu odunu yıktık mi?
İnsan böyle tabiatta yaşamalı işte. Doğalca. Şuna bak. Evet. Doğa başka bir şey. Yani bunu anlatmak mümkün değil. İnsan buranın bir parçası aslında ama kendini buradan soyutlamış. Şuna bak. Buraya gelince mutlu olan insan niye buradan ayrılır ki? Ya da mutlu olmak için hafta sonu buraya gelme, gelen insan niye her gün burada yaşamaz ki? Bu hayattan, şöyle bir hayattan niye uzaklaşır? Ayrı ayrı şeyler. İşte tam şurası, şura bana Balıklı mevkiini anlatıyor. Böyle hatırlatıyor. Sap, yol, toprak yol, yoldaki yarıklar bile. İçeri koyma, dışarı koy Ömer onu. Dışarı bağlayalım onu. Ben hallederim, dışarıda dursun da.
Evet, senin
Çocukların eğlencesi. Gitmeyelim baba, biraz daha duralım demesi.
Çünkü aslında insan buranın bir parçası. Şu kadar alan bile ne kadar mutlu ediyor insan. Şimdi biraz sonra bu güzel doğadan insanlar çekilecek. Gece olacak. Kurt, böcek, ne bileyim mahlukat çıkacak. Burada nimetini arayacak. Evet. İnsanoğlu elini çekince hayvanoğlu tabiata inecek. Hadi gidelim çocuklar. Gidelim hadi. Ne oldu? Biraz daha duralım. Biraz daha duralım. Biraz daha duralım. Evet. Zamanında hep böyle yerlerde, köylerde yaşadık. Kıymetini bilmedik. Ama şimdi çocuklarımız biraz daha duralım. Ne oldu? Neye bak?